Evet sevgili dostlar, burası eski Urfa yolu. Buradan eskiden Şanlıurfa'ya merkeze gidiliyordu. Fırat suyunun yükselmesiyle beraber, yani GAP'la beraber bu köprü yıllarca 91'den beri suyun altında kalmıştı. Özellikle havaların sıcak geçmesi, sonbaharda yeterince yağış alamayan baraj da, Fırat Barajı da bu durumdan etkilenenlerden biri. Kış ayında olmamıza rağmen halen susuzluk var ve bu köprü ta 30 yıldır suyun altındaydı. Bu gördüğünüz gibi şu an tamamen suyun üzerinde, araçla rahat bir şekilde üzerinden geçebilirsiniz.
Köprünün sağlamlığını
Evet, suyumuzu daha tasarruflu kullanmamız gerekiyor. Bu onun bir göstergesi. Görüyorsunuz.